Bu bir farkındalık videosudur. Arkadaşlar biliyorsunuz ki kadın hastalıklarının %90'ı kullanmış olduğumuz petlerden kaynaklandığı artık tıp dünyası tarafından bilimsel olarak kanıtlanmış vaziyette. Bugün size iki tane pet tanıtacağım. Bir tanesi marketten almış olduğumuz bir pet. Yani no stress yazıyor üzerinde, aslında bizi strese sokuyor ve gördüğünüz gibi bu pet açık. Neden açık? İçerisine çünkü petrol türevi ve içerisine bakteri, mantar, virüs, mikrop ne ararsanız buradan girmiş oluyor. Ve bir tanesi de görmüş olduğunuz bu pedimiz Free Soft Pad, tamamen doğal kaynaklardan yapılmış ve hiçbir yeri açık değil arkadaşlar, bakın görüyor musunuz? Evet, şimdi gelin hep birlikte bu ikisinin arasındaki farka bakalım ve bu petle neler yapabiliyoruz ona bakalım. Evet arkadaşlar, her iki pedimizi de açtım şimdi. En yoğun günümüzde bizim 35 cc kanamamız oluyormuş ve ben ona göre de şimdi ayarladım. Gördüğünüz gibi suyumu şu anda tamamen pedin üzerine döküyorum. Şimdi bu bizim normalde marketten almış olduğumuz en çok bizi ne yapan diyeyim, emiş gücü yüksek olan bir pedimiz gördüğünüz gibi. Hemen diğer pedimize de onun 3 katı fazlalığında hemen suyumuzu ilave ediyorum. Ve ortasında görmüş olduğunuz bu yeşil alan tamamen negatif iyon, gümüş iyonları ve ozon var arkadaşlar. Ve bu görmüş olduğunuz yeşil alan tamamen sizin iyileşmenizi etki edebiliyor. Mantar, bakteri gibi rahatsızlıklara, kaşıntı gibi rahatsızlıklara iyi gelebiliyor. Gördüğünüz gibi 100 milimlik tamamen suyu boşalttım. Evet, emmesini bekliyoruz. Hemen bakalım bizim günlük olarak kullanmış olduğumuz bu ürün ne kadar emiyor, emiş sağlıyor. Evet arkadaşlar, görebilirsiniz. Islandı tamamen ama bunda çok az bir ıslaklık var. Hepsi, hatta hemen hemen hepsi kuru. Evet, şimdi hemen petlerimizi açıyoruz. Peki, gördüğünüz gibi tamamen cırt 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 sesini duyuyorsunuz. Tela. İçerisinde nişasta ve besiyer var, bakteri üretimini sağlamak için. Tamamen boya. Naylon. Gördüğünüz gibi. Hemen buraya geçiyorum. Pamuk. Pamuk.
Bu görmüş olduğunuz deniz yosunu, yani polimerler tamamen vücudumuza şifalı olan bir ürün aslında. Kendi ağırlıklarından 20 kat daha fazla ne yapıyorlar? Suyu çekebiliyorlar. Ve ben bunu böyle içi su dolu olan bir kaba şu anda alıyorum. Ve üzerine su ilave ediyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi bunlar da pamuk ve nefes alabilen bir kraft kağıt. Nefes alır, su geçirmez. Bu polimerlerimizin içerisine ne yapıyoruz? İstediğimiz herhangi bir yağı alıp vücudumuza da cildimize de kullanabiliyoruz. Hemen başlıyorum. Ve istediğiniz iki tane yağ ile ben ne yapıyorum? Gül yağı ve papatya yağını seçtim. Bu hazırlamış olduğumuz polimerin, blenderdan geçirmiş olduğumuz polimerin içerisine istediğiniz yağı damlatıp vücudunuza şifalı kısma getirebilirsiniz. İşte şifalı hale getirebilirsiniz. Ben 10 damla papatya yağı koydum. Çünkü papatya yağı da hücreleri yenilendirir. Ve ne yapıyorum? Mis gibi kokması için de gül yağı koyuyorum. Ve cildinize doğal olan bu kremi istediğiniz gibi cildinizde ve yüzünüzde kullanabilirsiniz. Peki bu ürünlere nasıl sahip olabilirsiniz? Sadece size atacak olduğum indirim linki ile sahip olabilirsiniz ve ekstradan 193 ülkede bu linki kullanarak sizler de para kazanabilirsiniz.